Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Obby'ye girdik. Bakalım bu parkuru tamamlayabilecek miyiz? Ve oyunun yapımcısı arkadaşlar buraya zıplama aletleri falan koymuş. Sonra da bizi bunları Robux'ta satıyor arkadaşlar. Ama biz uyanığız. O yüzden buradan alıyoruz. Burada Crow'u alalım hemen. O Crow da çekilmiş. Ve arkadaşlar Brawl Stars oynayan birisi, video izleyen Brawl Stars oynayan bir kişi varsa bana söyleyebilir. Ona 2000 taş, 5000 taş alabilirim arkadaşlar. İstediği kadar elma satın alırım onu. Ama kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hayır, aşağı düştük arkadaşlar. Aa, ne oldu be? Tipimiz gitti. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Aa, Nita da var. Ana. Ayağımız orada kaldı arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. 66 bölümden oluşuyor arkadaşlar. Yani 66 bölüm geçeceğiz. Burada bunların üstünden geçiyoruz. Şuradan şuraya.
Tarayı neden almadın?
Hemen gidiyoruz böyle. Şunları alalım. Zıpla baba zıpla. Hey, zıpla zıpla zıpla. Evet. Gidiyoruz. Evet. Spike bölümüne geldik. Hayır arkadaşlar, öldük. Paramparça olduk arkadaşlar. Ve Spike seçelim. Spike de şişko. Dombalaymış Spike. Evet, gidiyoruz. Hala gidiyoruz. 2 yıl sonra hala gidiyoruz. Aa, düştük. Evet. Evet, buraya geldik. Aha, birisi oyunu bitirmiş arkadaşlar. Uçan almış.
Biz de bir kere bitirmiştik ama tekrar oynuyoruz arkadaşlar.
Evet. Geliyoruz buradan Sandy alalım. Uykucu Sandy. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Kardeş abisi kardeş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet, böyle devam ediyoruz. Burada zıplama şeylerini kullanmayın. Evet, buradan geçiyoruz karşıya. Evet. Buradan geçiyoruz. Evet, burada size bir taktik göstereceğim. Kamera açısını böyle ayarlıyorsunuz ve altından geçiyorsa bu boştur. Bakın bu dolu. O yüzden altından geçmedi. Bakın bunun altından geçiyor. Allah, maviye gittik yanlışlıkla. Yeşil olacak bu. Sonra mavi olacak. Sonra kırmızı. Sonra tekrar kırmızı. Evet, devam ediyoruz böylece. Allah, gene öldük ya. Burada zaten boşluk boşluk yok. Direkt alın. Buraya direkt alıyoruz. Evet, gidiyoruz hala. Evet, burada bunların içine zıplamaya çalışıyorsunuz. Bunlar boş olabilir. Önce bir bakalım. Evet, bu boş değil. Sonra sarı, sarı değilmiş ya.
Abi kırmızı.
Ya arkadaşlar yanlışlıkla. Yine yeşile gittim ya. Sonra buradan kırmızı. <laughs> Aa, ne oldu be?
Mavi. Yeşil.
Ondan sonra yeşil. Ondan sonra kırmızı. Ondan sonra da sarı. Evet, zıplamaya. Yeşil alanımızı alalım. Ve gidelim. Evet, Bibi.
Toplar ne alaka?
Bunların üstünden böyle zıplayabiliyoruz. Evet, hala gidiyoruz. Aha, cin. Bakın cin arkadaşlar. Bende cin vardı.
Evet. Buradan da geçtik. Aha, bu ne be? Mortis var burada. Burada hızlı kullanın. Allah, öldük be. Çok mantıklı. Niye öldük ya? Şöyle zıpla zıpla. Allah Allah. Tamamdır, geçtik. Evet, hala devam ediyoruz. Allah ya, yanlış yere zıpladım arkadaşlar. Hemen gidelim. Evet, devam ediyoruz. Buradan buraya, buradan da buraya. Evet, bunlar tekrardan. Tamamdır. Geldik. Acaba kaçıncı bölüme geldik?
Baktım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Böyle devam ediyoruz. Böyle devam, böyle devam ediyoruz. Evet, bunlara da inmemeye çalışın. Aa, Mortis. Evet, böyle devam. Tamamdır. Evet arkadaşlar. <clears throat> Affedersiniz arkadaşlar. Buradan böyle geçiyoruz. Geçtik, geçtik, geçtik. Tamamdır. Ve şu anda oyun bitti arkadaşlar. Görün, bakın buradan tırmanıyoruz.
Allah öldüm ya. Geçiyoruz arkadaşlar. Ve burada bir Poco var. Poco'nun da içinden geçiyoruz. Ve oyun bitti arkadaşlar. Oyunu hızlıca göstermeye çalıştım arkadaşlar. Siz oyuna girerek oynayabilirsiniz. Gerçekten güzel bir oyun. Evet bakın az önceki uçan adam. Uçan adlı adamın yanına gidelim. Aha bakın arkadaşlar. Bir kişinin yanına geldik. Götürebiliyor muyuz acaba? Neyse götüremiyormuşuz. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bye bye.